Kavrayıcı bakmak lazım. Şimdi benim üniversitemde bugün 22 bin öğrenci var.
Tabii çok ciddi bir rakam.
22 bin. Evet. Şimdi bu yıl 4000 kişilik yurt biz yapıyoruz.
Evet.
700 kişilik filan da var zaten. Binde kredi yurtlar yapacak. 7000 öğrenci kapasiteli yurt sahibi olacak benim üniversitem. Yani 24 saat 7000 kişi orada yaşayacak. 7000 kişi bir kasabadır ya. Öyle değil mi?
Evet. Tabii tabii.
Evet.
Diyor şu anda bizim çoğu ilçemizden fazla.
Elbette ki. Evet. Evet. Evet.
Evet.
Altunhisar'dan, Çiftlik'ten, Ulukışla'dan.
Şimdi yarına bakmak lazım.
Evet.
Şimdi üniversitemizin 1 milyon metrekare arazisi var şu an kampüs. Ve doldu.
Evet.
Biz 2 gündür hocamla, rektör hocamla İlahiyat Fakültesini nereye yapalım onu arıyor. Yer arıyoruz. Bulamıyoruz. Yer kalmamış yani.
Turan Bey bir yer göstermişti aslında.
Evet. Evet.
<laughs> Turan Bey lazım
<laughs>
<laughs> Kampüse yapacağız.
Bora götürelim diyeceksiniz.
Kampüse yapacağız.
<laughs>
Karar verdik. Kampüse yapacağız.
Şimdi Alparslan.
Yani biz yapacağız inşallah. <laughs>
Turan Bey.
<laughs> Tamam olur.
Evet, evet. Şimdi ama üniversitemizin bitişiğindeki ta çevre yoluna kadar olan 2 milyon metrekarelik alanı da şu an tamamen üniversiteye tahsis etmek üzereyiz.
Evet.
Çevre yol dediğiniz Adana Kayseri yolları.
Evet. Yani şu bir ara yolumuz var ya, bir asfaltımız var.
Ha, anladım.
Şu yüzme havuzunu falan geçtikten sonra bu herhalde bu Sazala'ya mı bağlıyor orası bilmiyorum.
Anladım, anladım, tamam. Anladım, tamam, evet.
Oraya mı bağlıyor?
Evet, evet.
Oraya kadar olan.
Oraya kadar olan.
Oraya bağlıyor, Bor yoluna bağlıyor, oraya bağlıyor.
Evet. Şimdi 1 milyon metrekarelik bir kampüs alanımız var.
Evet.
2 milyonu da vermek üzereyiz. 600'ünü verdik. 300 dönümlük meranın hava hazırlığı bu hafta bitiyor. 1 milyon metrekarelik ormanın tahsisini almak üzereyiz vesaire.
Evet.
Oraya evet.
Bu çok iyi bir haber.
Dolayısıyla bu 2 milyon metrekare ile beraber yeniden afiliye etmek üzereyiz kampüsü.
Peki Sayın Valim, o zaman şöyle diyelim mi? Yeni üniversitemizde biliyorsunuz senato kararıyla bir tıp fakültesi kararı çıktı.
3 tane fakülte.
Bu acaba yeni alanlar, tıp fakültesi, eczacılık fakültesi,
Efendim şimdi
onların da bir altyapısı olabilir mi?
altyapısı şöyle.
Yani öyle düşünüyor musunuz? Rektör Bey'le de görüşürken.
Yani rektör hocamız en ücra, yani en uçtaki yere sağlık kampüsü düşünüyor. Eczacılık, diş hekimliği, işte tıp filan gerçekleştiği takdirde, YÖK'ten onay aldığı, kurulabildiği takdirde. Ama biz şunu düşündük. Biz geniş bakalım, büyük düşünelim. Biz Avrupa'yı düşünelim.
Biz önümüze Avrupa'yı koyduk, geçmeye uğraşıyoruz.
Evet.
Türkiye olarak. Bir üniversite bugün biz şunu yaptığımız takdirde ki çok az kaldı. Türkiye'de 3 milyon metrekare kampüs alanına sahip çok az üniversite var.
Tek
Çok az.
Tabii yekpare düşünürsek çok azdır yani.
Evet. Evet. Çok az.
çok geniş bir alan.
Evet.
Hani farklı yerlerde kampüsler oluyor da.
Dolayısıyla yani şimdi biz bu alanı üniversite öğrencilerinin aradığı her şeyi bulabilecek şekilde donatmak istiyoruz. Niye? Bakın bugün itibariyle artık Türkiye'de kampüs alanında modern yatakhaneye sahip, en yüksek orana sahip üniversite Niğde Üniversitesi'dir bugün. Evet.
İl
ODTÜ'den, Hacettepe'den daha fazladır.
4000 yataklı il özel
İstanbul'un toplam kapasitesinin 13.000 olduğunu bana söylediler. Bizim 7.000 kapasitemiz olacak kampüsün içinde.
Evet, bu çok önemli.
Evet.
Şu an çok fazla değil, çok önemli.
Evet. Yani evet.
yalnız 4000 kişilik yurdu il özel idaresiyle biz yapıyoruz dediğiniz bölümdeki projelendirme nasıl? Çünkü bu Türkiye'de bir ilk diyebiliyoruz.
Evet.
Evet.
Bunu ilk yapan ne Sayın Valim?
Şimdi evet.
Nasıl bir projelendirme yaptık da bunu başardık?
Evet. Evet. Şimdi arı bal yer. Ayı da bal yer. Arı balı yemezse ölür. Onu bulmak zorunda. Onu yemek zorunda. Ayı yese de olur, yemese de olur. Bulursa yer, bulamazsa yemez. Anlatabildim mi?
Açalım Sayın Valim.
Evet.
Biraz daha.
Yani bir konuyu arının balı talep ettiği gibi talep ediyorsanız buluyorsunuz.
Evet. Ve o baldan da yiyorsunuz yani sonuçta.
Öyle talep edeceksiniz. Evet.
Evet.
Talebiniz o olacak. Mutlak ben bu balı yiyeceğim. Yiyemezsem öleceğim gibi düşünürseniz. Şimdi biz göreve başladığımızda üniversitenin açılış törenlerine katıldık. Ama o haftayı hiç unutmuyorum. Henüz yeni başlamıştım. Türkiye'nin dört bir tarafından beni bir şekilde tanıyan insanlar, kapıma gelenler, yani şu odada ağlayan kadınlar gördüm. Şu odada sizin oturduğunuz yerde hüngür hüngür elinde kızını getirmiş ağlıyordu. Ben bu kız çocuğumu nereye bırakayım? Kime emanet edeyim? Alıp geri götüremem, üniversiteyi kazanmış. Bunu ne olur kafasını sokacak bir yurt diye hüngür hüngür ağlayan kadınlar gördüm burada. Kapımı çalmış, kimsesiz, dul kadın.
Dedik ki bu sorunu çözmemiz lazım. O sıkıntıyla da üniversite öğrencilerinin önüne çıktığımızda yurt sorunumuzu biliyorum. İnşallah bu soruna kalıcı bir çözümü arayacağım. Gelecek sene şurada tekrar törenlere katılabilirsem size hayırlı bir haber de vereceğim dedim. Ondan sonra başkaca hiçbir şey düşünmeksizin yurt konusunu takip ettim. Ne yapabilirdim? Terk edilmiş iki hastane binası vardı. Terk edilmiş iki hastane binası vardı. Bunları TOKİ'den alıp yurt yapmayı düşündüm. Bir çare olsun diye. Ama planlarını yaptırdım, projelerini yaptırdım. 600 kişilik olabiliyordu. Bu kadar. Yetmiyor.
Ve merkezi olmasa çok rağbet görmüyorlar.
Evet, evet. Tabii yani işte hükümet konağının arkasında da yurt olmuyor. Sonra TOKİ ile 6 ay inanılmaz uğraştım. TOKİ başkanını davet ettik. İşte şunu yaptık. Özel idarenin mülklerini çıkarttık. Takas etmeye uğraştık. Akla gelen her türlü tedbiri düşündük. Olmadı. Ondan sonra tabii onu yiyeceğiz.
Ama arı balı istiyor bu arada.
O çare yok. Ne zaman? Üniversite açılmadı. Üniversite açılmadı. Müjde vermem lazım çocuklar. Ağzımdan da laf çıktı. İnsanı sözünden ölüm döndermeli. Ancak.
Evet.
Sonra burada başarısız olunca 1000 kişilik bir yurdu özel idare olarak yapalım dedik. Bir proje hazırladık. Efendim yani bir 20 milyon civarında bir para gerekiyor. Benim özel idarenin bütçesi 32 milyon. Borç alıp yaptığım yurdu borçla yapıp kredi yurtlara kiraya vermeyi, dolayısıyla krediyi geri ödemeyi düşündüm.
Evet.
Ya İller Bankası'na gittim, %12 faizle bana kredi vermek istediler. Kızdım. Yani oranları bu. Ya arkadaş ben özel idareyim, sen de devletsin, niye faiz bu kadar yüksek? Çünkü kredi yurtlara kiraya verdiğim takdirde geri ödemiyor. Yani işte özel sektörden teklif topladım, işte özel bankalardan filan, işte %9 filan dediler. Çok hesap yaptık. Sonunda dedim tamam, bu 1000 kişiliği artık kredi alarak yapayım. Bir çorbada tuzumuz olsun, yetmez de.
Evet. Evet.
Nasıl yapacağız? Nereye yapalım bunu? Kampüse yapmak lazım.
İşte üniversitenin kapanış töreninde rektör hocama dedim ki hocam bizim özel dairenin burada 330 dönüm yeri varmış. Sana tahsis etmişiz. Herhalde şu civarlarmış giriş şeyi. Ben 1000 kişilik yurt yapacağım, nereye yapayım dedim burada. Mülk benim, sana yapacağım. Öğrenciye yapacağım. Hoca dedi ki ya rektör hocam. Ya dedi sen var. Buralar nerede? Biz buraya planladık. Çim ektik, çiçek ektik. Giriş kapısı yaptık. Buraya yurt olmaz dedi. Ya hocam sen bana bir yer ver o zaman oraya yapayım dedim. Şimdi böyle aramızda görüşmeler devam ediyor.
Ama kampüste düşünüyorsunuz tabii.
Tabii kampüste düşünüyorum. Kampüste niye düşünüyorum? Ben öğrencilik yaptım. Kampüsteki bir yurtta kalan öğrenci ailesinden bir kuruş almadan kendini idare eder. Öğrenci popülasyonumuzun belli bir gelir seviyesinin altında olduğunu düşündüğümüzde onlara iyilik istedim.
Evet.
Onlara iyilik istedim.
Aynen katılıyorum.
Evet, evet. Ve bir de daha güvenli olur. Bir de biz idareci olarak baktığımızda bileşke noktalarını görürüz. Benim için asayiş noktasından da kampüs en idealidir.
En sağlıklısı.
Evet, en sağlıklısıdır. Yani toplu olarak bir yerde tutma. Yani çok çeşitli menfaatler kampüs alanını gösteriyordu. İşte daha sonra Kredi Yurtlar Kurumu sürpriz bir şekilde kiralama ihalesine çıktı bu arada. Temmuz başlarıydı. Yani 15 yıl bina kiralayacağım yapan olursa dedi. Kredi yurtlarla görüştüm ben. Biz özel daire olarak yaparsanız ne dersiniz dedim. Biz yapsak Allah deriz dediler. <laughs> Yani ne güzel olur yani.
Tabii. Demez mi yani?
Bir de özel idare talip olur bu işe dediler. 4000 kişilik talip olsak ne olur dedim. Harika bir şey olur dediler. Yani
Özel idare, özel sektör gibi çalışıyor.
evet, evet.
Evet.
O zaman nasıl yapacaksınız? 4000 kişilik yurdun şeyi 80 milyon falan yani yaklaşık maliyeti. Ama bu arada hocamla anlaştık. Biz 18 uygulamasıyla benim yurt yapamayacağım 300 dönümlük yeri yurt yapabileceğim bir yerle takas ettik. Benim arsalarım açığa çıktı özel idare olarak.
Evet.
Süratle imar planlamasını yaptık, meclisten geçirdik. Kendi arazimi ihaleye çıktım. Kendi arazim. 2000 kişilik yurt. Gel kardeşim. Arsa bu. Bu yurdu yap. 1500'ü senin, 500'ü benim. Tapunu da vereceğim. Kat karşılığı dediğimiz, gelir paylaşımı metodu dediğimiz metot. Kredi yurtlarla da anlaşmışım zaten. Onlar da 15 yıllığına kiralayacaklar. Projeyi onayladılar. İhaleye çıktık. İşte ilk 2000'i sattık. İkinci seferde sattık filan ama neticede öyle bir yere geldi ki iş, özel idarenin kasasından 1 lira çıkmadan 4000 kişilik yurt ihale ettik. Ve ihale sonunda kasamıza da 210 bin lira para girdi. Bakın yani şimdi niyetiniz halis olduğu zaman, iyi olduğu zaman şey geliyor.
Evet. Halis olunca
Yani üzerine de para geldi. Artı ortaya öyle bir güzellik çıktı ki bir sefer inanılmaz bir süratle devam ediyor. İzliyor musunuz bilmiyorum. Yani kesin olarak Haziran sonunda teslim olacak onlar.
İzliyorum.
Bir aksilik olmazsa.
Yok yok, teslim olur gibi duruyor.
Şu hızla. Evet, evet.
Yani öyle duruyor. İnşallah olur.
İnanılmaz, her gün bir kat döküyor adamlar. Yani evet.
Evet.
Şimdi benim 500 bin kişilik yurdum oldu şimdi. Özel idarem. 1 lira harcamadım. Ben onu kredi yurtlarla sözleştim. Her yıl kasama benim özel idare olarak 1 milyon 750 bin lira para girecek.
Ne para kazanıyorsunuz özel idare olarak diyorsunuz?
Kira parası bakın. <laughs>
Sayın Valim tabii iş adamı mantığıyla bizim de özel işlerimiz var.
Yani şimdi
Zaten ben kıskanmaya başladım. <laughs> Sayın Valim.
yani şimdi biz 20 milyon krediyi nasıl buluruz, faiz maiz derken önümüze öyle kapılar açıldı ki
Evet.
yani evet, evet.
İşte kaynakların verimli kullanılması hadisesi burada.
Yani 1 lira harcamadığımız gibi işte kasamıza para girdi. Sorun çözüldü. Modern bir şekilde çözülüyor. Harika bir proje. Yani onu bittiğinde de göreceğiz çevre tanzimiyle filan.
İnşallah görürüz.
Her odada banyo tuvalet var. Her odada.
Biz Atatürk Öğrenci Yurdu'nda neler çektik Sayın Valim.
Her odada <laughs> her odada çalışma bölümü var.
Siz de Atatürk Öğrenci Yurdu.
Müstakil masa var. Ve yatakhane bölümüyle çalışma bölümü ayrı her odada.
Buna tefrişat dahil tabii değil mi Sayın Valim?
Tabii devlet bu konuda
Tefrişatı kredi yurtlar yapacak.
Kredi yapacak.
gerçekten devlet bu konuda çok merhale kat etti yani.
Kredi yurtlar yapacak. Evet. Evet. Dolayısıyla ama ne oldu? Tabii yani bugün Niğde'mizin önündeki en büyük engellerden bir tanesi böylece kalkmış oldu. Ama burada rektör hocamızın, yani Niğde bugün neyi yakaladı? Niğde bugün birlik ve beraberliği yakaladı. Niğde bugün birlik ve beraberlikle bir sinerji yakaladı. Birle biri yan yana getirdiğinizde iki etmez, 11 eder. Bu sinerji Niğde için güzel şeyler üretmeye başladı.
Evet.
Yani rektör hocamızın gayreti var. Teşekkür ediyoruz. Milletvekillerimizin inanılmaz bir gayreti var. Teşekkür ediyoruz. Bu yurt yapımı konusundaki emekleri çok fazladır. 4000 kişilik yurt kotasını alabilmek özel bir iştir. Bugün Türkiye'de iller arasında en yüksek kotayı kredi yurtlardan Niğde almıştır. Evet. Kredi yurtların sitesine girip hangilerine kadar kota verildiğini görebiliriz.
Çok farklı bir şekilde Niğde birinci sıradadır. Burada da milletvekillerimizin gayretleri vardır. Niğde adına, Niğdeli öğrenciler adına kendilerine de teşekkür ediyoruz. Bu sinerjiyle, birlik ve beraberlikle oldu. Bundan sonra ne olacak? Bakın bundan sonra şunu göreceğiz. Niğde Üniversitesi'ne seçkin öğrenciler gelecek. Yüksek puanlı öğrenciler gelecek.
Tabii standart yükseldikçe ister istemez kalite
Kalite yükselecek.
Evet, evet.
yükselecek.
Yani ben gittiğimde yurtta kalabileceğim.
Evet.
Aldığım krediyle bir ay geçinebileceğim.
Hayatımı idame ettirebileceğim.
Hatta rektör hocam bana şunu söyledi. Kampüste kalıp krediyle geçinen, hatta tasarruf edip ailesine para gönderen öğrenci var dedi. Bu bizdeki kaliteyi de artıracak. Niğde güzel bir yoldadır. Niğde bu yakaladığı sinerjiyi kaybetmeme durumundadır. Bugün bürokrasimizle, sivil toplumumuzla, siyasetimizle, hep birlikte, üniversitemizle, organize sanayimizle, yarı resmi kuruluşlarımızla, baromuzla, ticaret odamızla, borsamızla, bir sinerji, basınımızla bir sinerji yakaladık. Niğde'nin ortak menfaatlerini üstte tutma sinerjisi yakaladık ve çok güzel şeyler oluyor Niğde'de. Niğde'de çok güzel şeyler oluyor. Ama toprağa bu tohum ektiğinizde bir sene sonra verim alırsınız. Fidan diktiğinizde 5 sene sonra verim alırsınız. Bugün tohumlar ekiliyor, fidanlar dikiliyor. Önümüz açık. Kaybetmememiz gereken tek şey şu birlik beraberlik ruhu ve sinerjidir.
Evet.
Doğruya odaklanmaktır. Hep birlikte hedefe kilitlenmektir. Bunu kaybetmediğimiz takdirde önümüz çok açık. Aramıza fitne fesat girmesin diye temenni ediyorum.